Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamasını elbette kendi kurullarımızda değerlendirdik, kendi aramızda tartıştık. Bu açıklamanın HDP'ye vurgu yapan kısmını olumlu buluyoruz. Kürt sorunun çözümüne yönelik bir niyet beyanı, bir öneri ortaya atmış olması da önemlidir. HDP'nin rolü konusunda aslında bir tartışma olmaması gerekiyor. Çünkü HDP kendi rolünü her fırsatta açıkça anlatan bir partidir. Hem eş başkanlar hem yetkili kurumlar açıklamalarında HDP'nin rolünü ve hedeflerini çok net bir biçimde ortaya koyuyorlar. HDP, Türkiye'nin bütün sorunlarını çözmeye talip bir partidir. HDP, Türkiye'nin bütün sorunlarını çözmeye gücü yetecek bir siyasi aktördür. Ayrıca güçlü bir toplumsal tabana dayandığı için de Türkiye'nin tüm sorunlarının çözümünde göz ardı edilmesi mümkün olmayan bir faktördür. Şimdi bu açıdan baktığımızda Kürt sorunuyla ilgili olarak da HDP'nin muhataplık, aktörlük rolü açıkça ortaya çıkar. HDP, Kürt sorununun çözümü için her türlü görevi ve sorumluluğu yerine getirmek amacıyla kurulmuş bir partidir. Daha doğrusu HDP kendisinden önce Kürt sorununun barışçıl demokratik çözümünü hedefleyen partilerin mirasını devralmıştır ve bunu daha bütünlüklü, daha geniş bir çerçeveye oturtmuştur. HDP, Kürt sorununun çözümünü Türkiye'deki demokrasi sorununun temeli olarak görmektedir. Bizim amacımız Türkiye'de demokrasiyi ve barışı sağlamaktır. Bunun da asıl yolu Kürt sorununun barışçıl ve demokratik çözümünden geçmektedir. HDP'nin rolüyle ilgili bu konuda herhangi bir tereddüt ve şüphe duyulması anlamsızdır, <laughs> yersizdir. Yani biz son derece açık söylüyoruz. HDP Türkiye'nin bütün sorunlarını çözmeye taliptir ve adaydır. Bütün sorunları her yönüyle ele alacak birikime ve siyasi akla sahiptir. Şimdi Kürt sorununun çok boyutlu bir nitelik taşıdığını da göz ardı etmemek gerekir. Kürt sorununun çözümünde niyet beyan etmek aynı zamanda bütünlüklü yöntemler geliştirmeyi de gerektiriyor. Bütünlüklü yöntemler derken çeşitli mekanizmaların varlığından söz ediyorum. Yani Kürt sorunu gibi çok boyutlu ve çok aktörlü bir meselenin İncelikli, iyi tartışılmış, sağlıklı mekanizmalarla çözülebileceğini görmek gerekir. Bu sadece Kürt sorununa özgü bir durum da değildir. Dünyada benzer sorunların tümünde de aynı nitelikler, aynı özellikler göze çarpıyor. Yani bu tür sorunlar çok boyutludur, çok aktörlüdür. Şimdi önceliklerimizi belirlememiz gerekiyor. Öncelik siyasi çözümse bunun ana adresinin Türkiye Büyük Millet Meclisi olması gerektiğini de belirtmek lazım. Bu öte yandan eğer kalıcı bir barış istiyorsak geniş, çok geniş bir toplumsal mutabakata ve meşruiyete de ihtiyaç vardır. Şimdi öte yandan Kürt sorununun başka aktörleri de vardır. Bu aktörleri göz ardı ederek bir bütünlüklü yöntem oluşturmak da gerçekçi bir yaklaşım değildir. Esasen Türkiye bu durumu geçmişte deneyimledi 2009'da, 2013-15 arasında. Yani bana sorarsanız İmralı'nın rolü tartışması çoktan aşılmış olması gereken bir meseledir. İmralı'nın da bu konuda bir rolü olacaktır ve bu rol de geçmişte zaten ayrıca hayata geçirilmiştir. Şimdi İmralı'yla HDP'nin rolünü karşı karşıya getirmek Kürt sorununa bütünlüklü yaklaşımı zorlaştırıyor. Hatta Kürt sorununa bütünlüklü yaklaşım geliştirme imkanlarını büyük ölçüde ortadan kaldırıyor. HDP kendi siyasi aktör rolünü ve toplumsal gücünü elbette hem muhataplık hem de çözüm için sonuna kadar kullanacaktır, kullanmaya hazırdır. CHP'nin bu yaklaşımı yeni değil. Daha önce de zaten benzer yaklaşımlar dile getirilmişti. Ama bütün taraflara bizim söyleyeceğimiz şudur. Kürt sorununun çözümünde yöntemi bütünlüklü oluşturmamız gerekiyor. Çok boyutlu ve çok aktörlü olma durumunu, gerçekliğini hesaba katmamız gerekiyor. Bana sorarsanız iyi oturmuş bir siyasal mekanizma, şeffaf bir yönetim ve ilgili tüm aktörlerle diyalog ve müzakere bu yöntemin parçaları, temel unsurları olmalıdır. HDP bu konuda zaten sürekli vurguladığım gibi bir siyasi aktördür, bir toplumsal güçtür, bir çözüm adresidir aynı zamanda.
Burada bize düşecek her türlü sorumluluğu ve görevi yerine getirmeye hazırız. Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklaması belki geride kalmış gibi görünen bir tartışmayı yeniden canlandırdığı için olumlu bir etki de yaratabilir. En azından Kürt sorununun çok boyutlu, çok aktörlü niteliğini ve bu niteliğe uygun yöntemlerin nasıl geliştirileceğini yeniden tartışma gibi bir fırsat da yaratmıştır. Şimdi herkesin gerçekçi, çözüme giden sağlam yollar konusunda daha fazla çalışma yapması ve daha titiz davranması gerekiyor. Bizim önerimiz budur açıkçası. Sezai arkadaşımızın açıklamaları kendi kişisel görüşüdür. Sosyal medyada bu tür açıklamalar kısa bir şekilde yer alıyor ve tartışmalara, farklı yorumlara uygun bir ortam yaratıyor. HDP'nin yaklaşımını merkezi organları açıklar. En üst düzeyde de eş başkanların sözleri HDP'nin politikasını belirler. Daha doğrusu HDP'nin belirlenmiş politikalarını asıl yansıtan eş başkanların ve yetkili kurumların açıklamalarıdır. Sezai arkadaşımız kendi görüşünü açıklamıştır. HDP'de bu tür durumlar elbette olabiliyor. Sadece HDP'de değil, başka partilerde de olabilir. Bu bir görüştür, bir kişisel yaklaşımdır. HDP'nin kurumsal yaklaşımı ise size biraz önce anlattığım çerçevedir. Yani tekrar söyleyecek olursak HDP'yi HDP'nin kendi kurumsal açıklamaları açısından tartışmak ve HDP'nin yetkili organlarını muhatap alarak müzakere etmek en doğrusudur. Öte yandan şunu da ekleyeyim. HDP çoğulcu bir partidir. Birçok konuda farklı düşünen arkadaşlarımız olabilir ama HDP aynı zamanda temel ilkeler etrafında çok sağlam kenetlenebilen bir yapıya ve tecrübeye sahiptir. Dolayısıyla farklı görüşler kendi kurumlarımızda tartışılır, ele alınır ama politika mutabakatla belirlenir. Belirlenen politikayı da bütün parti organları ve çalışanları bütünlüklü olarak hayata geçirmek için çalışırlar.